Merhaba, bugün on dört Ocak Perşembe. Sol Bakış'a hoş geldiniz. Doğa Koleji. Çoğumuz bu okulun adını ve etrafında dönen tartışmaları duymuştur. Doğa Koleji'nin kökeni ülkede eğitimi özelleştirme girişimlerine dayanıyor. Hiç kuşkusuz özelleştirme A K P iktidarı ile birlikte bir başka boyuta geçti. Sınırsız bir yağmaya dönüştü. Bugün yüzü aşkın kampüsü, on binlerce öğrencisi ve binlerce personeli olan Doğa Koleji de işte bu siyasi ve ekonomik arka planın içerisine doğdu. Patrondan patrona geçerek bugünlere geldi. Bugün eğitimdeki en büyük sorunlardan biri haline gelen Doğa Koleji, eğitimin neden devlet tarafından eşit ve parasız verilmesi gerektiğinin de somut kanıtı. Sol Bakış eğitimdeki Doğa Koleji sorununu mercek altına aldı.
Yüzden fazla kampüste on binlerce öğrencisi ve çalışanı bulunan Doğa Koleji, kamu okullarından sonra gelen en büyük eğitim kurumu. Devlet eliyle ve devlet kaynaklarıyla beslenip büyütüldü. Kamu bankalarından aktarılan kredilerle ayakta tutuldu. Ancak bütün bu dış destekler kolejin sık sık krizlerle sarsılmasına engel olmadı. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında Doğa Koleji patronu velilerden ücretleri peşin almasına rağmen çalışan maaşlarının yanında okulun elektrik, su ve doğalgaz faturalarını dahi ödememiş, kimi kampüslerde elektrik ve su kesintileri yaşanmıştı. Buna öğretmenlerin haklarını alamadıkları için istifa etmeleri de eklenince on binlerce öğrencinin eğitim hayatı olumsuz etkilenmişti. Bu sorunlar gizlenemez hale gelince Milli Eğitim Bakanlığı devreye girdi, okulun İTÜ ETA Vakfı'na devredilmesi sağlandı. Bu devir için her zamanki gibi kamu bankaları devreye sokuldu, ucuz kredi sağlandı ve okulun prestiji kurtarılmış oldu. Bu operasyondan sonra artık okul bir üniversitenin bünyesine girdiği için aynı sorunların yaşanmayacağı, çocukların nitelikli eğitim alabileceği iddia edilmişti. Oysa bu iddianın gerçeklerle ilgisinin olmadığı kısa zamanda ortaya çıktı. İTÜ ETA Vakfı da arkasında büyük sermayedarların olduğu yatırıma yönelik bir sermaye örgütlenmesi. Sermayenin eğitime bakışı ise açık. Sadece parası olanın ulaşabileceği bir hizmet ve karlı bir iş. Orada öğrenci ve veliler müşteri, çalışanlarsa birer köle.
Salgın müşteriler ve köleler için hayatı daha da zorlaştırdı. Yoğun bir uzaktan eğitim programı yürürlükte. Testler, ödevler, projelerle öğrenciler uzun saatler boyunca bilgisayar başında oturmaya mahkum ediliyor. Velilerin ödediği ücretten K D V indirimi ve yemek parası gibi yapılması zorunlu geri ödemeler aylardır yapılmıyor. Öğretmenler tüm gün çalışmasına rağmen aylardır kısa çalışma ödeneği yüzünden sigortaları eksik yatıyor. Hafta sonu kurs ücretleri yatırılmıyor, maaşlardan yapılan kesintilerle ilgili hiçbir açıklama yapılmıyor. Doğa Koleji eğitimde özelleştirmenin yol açtığı büyük sorunun parçalarından biri sadece. Özel okullar maliyeti az, başka sektöre kaynak aktarma fırsatı sağlayan, denetimsiz ve devlet tarafından sürekli desteklenen yeni rant alanları. Aynı zamanda bu kurumlar toplumdaki sınıfsal eşitsizlikleri daha da derinleştiriyor, on binlerce emekçinin kötü koşullarda çok düşük ücretlerle çalıştırılmasına sebep oluyor. Bu nedenlerle konuyla ilgili bir açıklama yapan Türkiye Komünist Partisi, Doğa Koleji'nin devletleştirilmesi, velilerden alınan tüm ücretlerin iade edilmesi ve bünyesindeki tüm çalışanların devlet kadrosuna alınması çağrısı yaptı. Eğitimde eşitsizlikler derinleşiyor. Kamu okullarının dinselleştirilmesinden bir kaçış yolu olarak algılanan özel okullar büyük bir sorun yumağına dönüşüyor. Eğitimde özelleştirme ve yağma sınırlarına dayandı. Sorun büyük. Laik, eşit, parasız eğitimden başka çıkış yolu da kalmadı.
Bütün bu sömürü süreçleri de özel eğitim alanında çalışan emekçileri örgütlenmeye ve mücadeleye mecbur kılıyor. Geçtiğimiz yıl patronların ensesindeyiz, özel okul dayanışma ağıyla örgütlenerek mücadele eden özel okul öğretmenleri Eylül ayında da alanlarında örgütlenecek olan ilk sendikanın, Birlik Sendikası'nın kuruluşunu ilan etti. Sorun varsa çözümü de er ya da geç ortaya çıkar. Sol bakışın sonuna geldik. Hayata ve olaylara soldan bakmaya devam edin.